Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel desenli yazmaya iğne oyası modeli yapacağım ve hemen yapımına geçelim. Hanımlar, ipimi hemen şuradan sabitliyorum. İleriye bir zürafa, tekrar bir tane daha yaptım. Şöyle geriye batarak geriye döndüm. Burada 1 2, hemen üçüncüyü de yapıyorum. Üçüncüyü biraz daha şöyle uzun yaptım. 3 tane pırpır. İleriye batarak zürafa yapıyorum. 1 2 3 ve 4. 4 zürafamı yaptım. Şöyle geriye batarak geriye gidiyorum. Şurada tepeye çıkıyorum. Buraya batarak tekrar 1 2 ve hemen üçüncü biraz daha uzun yapıyorum. Şöyle 3 tane pırpır yaptım. Aşağı iniyorum. Burada bir tane daha. Hemen yine 4 tane zürafa yapıyorum. 1 2 ve 3. Dördüncüyü de yapıyorum. Şuraya batarak şöyle geriye gidiyorum. Buradaki pırpırıma batıp tepeye çıkıyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Ve tepede 3 tane pırpır yapalım. 1 2 ve 3. Bu şekilde 3 tane pırpır yaptım. Hemen şuraya batarak aşağı indim. Burada 2 tane pırpır yapıyoruz. 1 ve 2. Tekrar aşağı iniyorum ve aşağıda 1, 2. Bu şekilde bir tane maydanoz daha yapmış oldum. Şimdi hemen arasına birkaç tane zürafa yapalım. Hanımlar, bu şekilde arasına birkaç tane zürafa yaptım. 10 tane 11 tane fark etmiyor. Şuraya aynı dağdan yapıp gelelim. Hanımlar, bu şekilde diğer dağda yaptım. Şimdi arasının modelini kuracağız. Şöyle ipimi sabitliyorum ortadan. Bir zürafa oluşturdum. Zürafaya batarak şöyle geriye gidiyorum. Burada 1, 2, 3, 4 ve 5 tane pırpırımı yaptım. Şöyle pırpırıma batarak yukarıya çıkıyorum. Hemen tek tek üzerlerine zürafa yapıyorum. Geriye gidiyorum bu arada. Şimdi zürafaya batıp ileriye gidiyorum.
Eksiltme veya çoğaltma olmuyor. Şöyle tekrar geriye gidiyorum. Hanımlar şimdi şuraya pırpır yapacağım. Şuradan batıyorum. Buraya bir pırpır ve iki pırpır. Şuraya batıyorum. Zürafa oluşturuyorum. Buraya bir, hemen yanına iki pırpır. Tekrar aynı şekilde buraya bir, buraya iki. Hanımlar buradan düzelterek ipimi koparıyorum. Modelimiz bu şekilde. Daha farklı da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.